Ya bir kestirme yok mu be? Bir tane kestirme koymaz mı adam şuraya bir yere? Nereden gideceğim ben? Bir tane kestirme koymaz mı adam şurada 2 dakika yatayım durayım ya. Bak hop ben buradan geldim. Buradan bir geçerim kestim. Ya ne oluyor be? Ne oluyor be? Bu ne ya? Ya! Ne oluyor ya? Kolum mu sıkıştı? Ne oluyor ya? Hey! Kolum mu sıkıştı ne? Kimse yok mu? Kimse yok!
Bağırma, bağırma.
Hey! Ya ben de!
Üf. <laughs> Vay canına be. Üf, kafam iyice gitmiş benim. Halüsinasyona bak. Üf, renklere bak.
Sen kimsin be? Yemin ediyorum bir tane vururum ağzına. Ya sen de mi kestirmeden geldin ya? Ya beni lafa tutma. Benim buradan hemen çıkmam lazım arkadaş.
Bak şansın varsa 127 saate çıkarsın bunu.
Ne? 127 saat mi? E sen ne zamandır buradasın?
Vallahi ben saymayı bıraktım. Sayınca da zaman geçmek bilmiyor. Ama rahat 3 ayı var.
3 ay mı? Ya 3 ay burada nasıl yaşadın arkadaşım? Yazık sana ya.
Ya biz şimdi arkadaşlarla pikniğe diye çıktık.
He?
Sonra galiba bu dağın havası beni çarptı. Ben gözümü açtım da buradayım. Sen nasıl düştün buraya?
Ya ben eflatun mantar arıyorum ya.
Ama sen çok yanlış gelmişsin. Onlar daha kuzeyde.
Kuzeye o taraf.
Kuzey işte öyle. Ya orada da kuzey. Yani işte kuzey gidiyor öyle bir öyle kuzey işte.
Neresi kuzey ya?
İşte öyle kuzey. Önemli değil onlar. Sen çay içiyor musun onu söyle.
Çay. Açık ver tek şekerli.
Tamam.
Aslında var ya, şimdi benim kolum sıkışmamış olsa ben sana Akdeniz akşamları çalardım. Sen de ne güzel söylerdin.
Ha, çok güzel olurdu ya vallahi.
Değil mi?
Türkü de söylerdik.
Ha, oynardık.
Oo, vur patlasın, çal oynasın burada vallahi.
Ha.
Ya 127 saat bekleyemem ben ya.
Gidersin kardeşim, gidersin. Şu sucuğunu ye öyle gidersin.
Bu sucuklar bozulmamıştır değil mi? Bak benim bünyem çok zayıf, yemin ediyorum hemen hasta oluyorum ha.
Bilmiyorum aslında kesif bir koku vardı. O sucuktan mı geliyor, benden mi geliyor onu bilemedim ya.
Ya.
Sen şimdi arkadaşının sevgilisi iyileşsin diye eflatun mantar aramaya çıktın öyle mi?
Evet, evet.
Onu da kızın rüyasına girdin, orada kapıya omuz attın diye öyle oldu diyorsun.
Ya kesin ondan oldu hacı. Ben oraya öküz gibi nasıl vurduysam nasıl ses geldi biliyor musun? Güm diye ses geldi vallahi.
Bir de seni bu rüyalara sokan bir tane aksakallı dede var.
Evet.
Yok İsmail yok. Bu halüsinasyon değil mi İsmail? Ben kesin kafayı yemişim burada ya. Halüsinasyon olsa bu kadar olmaz çünkü. Ben kesin delirdim. Kaç?
Çendüz be. Bırak ben oynayayım, bırak. Bırak ben oynayayım.
Oyna şimdi. Göremiyorum ki.
Ne Çendüz be mi dedik?
Kendimde.
Çekmiyor ya. Antenini çeksene. Bir de Erdal abi arayayım mı? Erdal abi. O dükkandadır, o kesin çeker. O dükkandaysa kesin çeker. Ya Erdal abi de çekmiyor ya. Aa, teyzemi arayayım, teyzemi. Kadını bak ben vallahi bayramda da aramadım. O kadar bozulmuş ki bir sistemler etti bana. Suratıma bakmadı. Hiç bana o kadar üzüldü ki. Arayayım gönlünü alayım teyzemin dur. O da çekmiyor ya.
Çekmez ama. Ben sana söyledim. Burada telefon çekmez.
E ama her yerde çeker dediler. Atladılar, zıpladılar, sulara girdiler, çıktılar. Her yerde çekerdiler. Bunun çekmesi lazım bir saniye ya. Ya benim buradan çıkmam lazım diyorum sana ya.
Allah Allah. Çıkamazsın buradan sen İsmail. Bunu niye anlamıyorsun?
Neden?
Çünkü sen yoksun.
Ne diyorsun be?
Evet. Sen benim hayalimdesin oğlum. Yoksun. Ben burada kafayı yedim. Karakterler üretiyorum kendi kafamdan. O yüzden sen benim hayalimsin.
Ne diyorsun be?
Evet.
Ne diyorsun?
Evet.
Hay senin kafanın içine tüküreyim ben. Sen ne zannediyorsun kendini be? Ben yok muymuşum? Sen çok mu varsın? Ben haysiyetsiz miyim yani? Benim kişiliğim yok mu?
İsmail.
Ben niye yokum?
İsmail.
Bu nasıl bir egoymuş ya?
İsmail.
Kendini ne beğenmiş bir insanmışsın.
İsmail.
Ne İsmail İsmail be? Adım mı ezberliyorsun?
Kolun, kolun.
Kolum var oğlum. Koptu kolum görmüyor mu?
Kolun, kolun.
Ha. Kolum çıkmış benim.
Evet.
Ya ben ne gerizekalı bir adamım ya. Ya ben korkudan oradan kolumu buraya çekmeyiz. Kolum benim sıkışmamış ki. Ben korkudan böyle yapsam pat diye çıkacak. Allah kahretmesin ya. Dur. Dur seni çıkarayım oradan. Ya ben ona nasıl daldım? Korkunca tabii elim orada sıkıştı sanıyorum.
Şey yap, bunu çıkaralım gel.
Bak şimdi ben bunu çekeceğim.
Heh.
Ben onu çekeceğim, sen kolunu orada attır. Hadi bak. 1, 2, 3. Bakma! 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 Bakma!
Ne oldu?
O ne be?
He?
Bakma, eline bakma.
Bakmıyorum.
Eline bakma.
Çok mu kötü?
O ne ya?
Yapma ya.
O ne olmuş ya?
Çok mu kötü olmuş?
Sok, poşete sok. Ona 3 gün, 5 gün hiç bakma. O orada dursun. O kendini toparlayana kadar ona bakma.
Yapma ya. Çok mu kötü olmuş?
Çok kötü olmuş.
Vallahi mı diyorsun?
Bakma sen. Hadi hemen gidiyoruz buradan.
Nereye?
Gitarı bir
Oraya gideceğiz.
Ne, kuzeye oraya mı oluyor ya?
Onu bilmiyorum ya.
Kuzey o taraf mı?
Onu bilmiyorum. Kuzey bu tarafta olabilir. Ama zaten önemli değil. Benim bu yönler konusunda şeyim iyi değil biliyor musun? Beni şimdi sen 1000 kere oraya götürsen ben gene orayı öğrenemem. Ama orası daha bir gidilesi. O yüzden gel.
Tamam tamam bak dur. Sen boş ver dur. Bak ne diyeceğim. Sen orayı boş ver. Sen gel orayı. Biz buradan bak aşağı ineriz. Oranın aşağısı zaten düzlüktür. Oraya geldik böyle tam düzlük. Oradan yürürüz. Oradan da zaten oraya geliriz. Atla sen şimdi oradan.
Öyle mi diyorsun?
Ya ben yüksekten çok korkuyorum ya.
Ben de.
Tamam hadi beraber 1 2 3 deyince atlayalım ama ne olur bırakma elimi.
Tamam. Tamam. Hadi.
Aa! Ya.
Ulan ne uğursuz herifsin be. Yine sıkıştık kaldık buraya. Hani ne biçim kestirme bu?
Ya ben oraya yol yaptılar sandım ya. Zaten oraya yol yapsalardı böyle olmazdı şeyi. Şey yapmazdı ki. Ya sen yine arkadasın, hiç laf etme. Ya ben arkada ben olsam daha iyiydi işte ama.
Ha. İstersen ben geçeyim öne ha. Ne dersin?
Ya bak hadi bak bak dur. 1, 2, 3. Aa! Hadi bak. 1, 2, 3. Aa! Ya nereye itiyorsun o tarafa? Bu tarafa itmem gerekmiyor mu ya?
Bilmiyorum, benim yön duygum yok.
Dur.
Ha, evlat, nerelerdeydin sen?
Vallahi dede bütün gün Leyla'nın yanındaydım ya.
Ha, yoksa yine sinemaya mı gittiniz?
Nereden biliyorsun ya sinemaya gittiğimizi?
Evlat, biz bu sakalları değirmende boşuna ağartmadık. Herhalde bizim de bildiğimiz bazı şeyler var. <laughs> Ha bak, Leyla'ya hipnoz tedavisi uyguluyorlar. Ben de o hipnozdayken gidip onunla konuştum.
Nasıl konuştun ya?
Bayağı konuştum. <laughs> Ona senden bahsettim.
Dedim ki kızım Leyla dedim, sizin Mecnun'la kaderiniz bir yazılmış dedim. Hatta seni uyandıran da oydu dedim.
E dede bu şimdi mi söylenir?
Evladım söyleyecektim ama fırsat vermedin ki. Sus dedin, sus dedin. Kovdun beni.
Ah dede ya, kimi kovdum ya? Kimi kovdum dede ya? Uf, şu anda söylenir mi bu? Leyla beni şu anda Arda olarak tanıyor.
Ne?
Arda'yım ben şu an.
Niye?
Ya ne bileyim ben, böyle daha kolay olur dedim. Böyle yakınlaşırız birbirimize, belki elini tutarım kızın dedim. İyileşince biraz söyleyecektim ona durumu falan. Ya dede ne yaptın ya?
Seni tebrik ediyorum Mecnun. Seni tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel düşünmüşsün. Ya bir çuval inciri berbat ettin. Ay Allah ya. Hangi aptal böyle bir şey yapar ki?
Arda. O da şu anda Mecnun.
Ay, buyur bakalım. Buyur bakalım. Al birini vur ötekine. Siz ne yaptınız öyle ha? Kızcağız zaten geçmişini hatırlamakta zorlanıyor. Şimdi iyice dağıttınız onun hafızasını. Yapılacak şey mi bu?
Dede Allah aşkına bir söylenip durma ya. Ya yemin ediyorum karı koca gibi olduk şurada ya. Bir tartışmadan duramıyoruz. Allah aşkına ne olur böyle bir duralım rahat rahat. İnsan gibi konuşalım biraz ya. Senin yaptığın nedir? Bana bir onu söylesene. Nedir senin yaptığın? İsmail abiyi dağa gönderdin dede. Kim bilir nerede şu an? Var mı bir haberin? Benim bir haberim yok. Nerede şu anda İsmail abi?
Hakikaten ya. Nerede o? Niye gelmedi?
Ne bileyim ben. Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Kahveye gidiyorum ben.
Kahveye mi?
Erdal abinin oraya yani.
İyi. Geç kalma.
Dur. Dur.
Oh Allah. O ne? Yapma. Kolunu mu keseceksin yoksa?
Yok, tırnaklarımı törpüleyeceğim. Allah Allah. Sorduğun sorunun saçmalığı kulağının dediğini duymuyor ya. Herhalde kolumu keseceğim.
Ulan o tırnağını bile törpülemez. Kolunu nasıl keseceksin onunla?
Ya evet ya. Benim Norveç çakım vardı, o meşhur var ya Norveç çakıları. Norveç çakım vardı ama ağırlık yapmasın diye yanıma almayacağım tuttu işte.
İyi düşünmüşsün onu biliyor musun? Şapkayı almışsın, onu almamışsın. İyi olmuş. Oh.
Hayatta ümidini kesmeyeceksin evlat. Yoksa ayakta kalamazsın.
Nasrettin Hoca.
Nasrettin Hoca değil o be! Görmüyor musun? Aksakallı dedem o benim. Aa bak elimde de asa. Halüsinas ne oldu? Neydi? Dur. Halis. Ne, nasıl dedin?
Neyi dedim?
Halis. Halil.
Halil Ergün.
Halil Ergün mü? Değil. Onu...
Demedim. Halüsinasyon dedim.
Halüsinasyon. Ah dede bak gerçek dede işte. Asası bile var hem de meşe odunu. Dede Allah aşkına şunun kafasına bir tane vur.
Ya yok.
Görsün gerçek miymiş değil miymiş?
Gerçek gerçek. Yok. Vallahi hiç gerek yok. Sağ olun.
Dede bak buradan gidelim, burası kestirme vallahi.
Yok, yok kestirme yok. Kestirme yok. Sen karışma. İnanma sen bunun kestirmelerine dede. Siz kuzeye gidin en iyisi.
Evlat, orası batı. Kuzey değil.
Batı mı?
Evet.
Hadi ya.
<laughs> Bende de hiç yön duygusu yok ya. Ondan, oradan oldu. Evet, batı. O zaman gidin yani. Gidin, bir yere doğru gidin.
Sen gelmiyor mu?
Ben gelmeyeyim mi İsmail? Ben buralara alıştım şimdi. Nasıl bırakayım bu taşı? Bu suyu? Aa, bu ormanı? Bütün bu ağaçlar, kuşlar. Bu kadar kaya, bu kadar su. Ben iyiyim burada ya. İyiyim ben. Siz gidin ya.